İlk hocamızın kucağında havuza başladı. Hocasına sarılarak böyle korkusu vardı, çekingenliği vardı, havuza giremiyordu. Yavaş yavaş kademeli bir şekilde Alper'i havuza böyle adapte ederek korkusunu yenmeye çalıştı. Daha sonrasında kademeli olarak arttırarak öğretim yöntemi tekniklerinden kullanarak Alper'e yüzmeyi, bağımsızlaştırarak yüzmeyi öğretti. Aile ilk geldiğinde bir rekreasyon faaliyeti olarak düşünüyordu.
Suya karşı çok aşırı merakı vardı ve ileride kendini savunmaya alabilsin, koruyabilsin bir suya gittiği zaman, bir yerlere gittiği zaman diyerekten iyi geleceğini düşündük Alper'e. Bizim özel çocuklara yüzme gönderebileceğimiz hiçbir yer yoktu. Hiçbir kurum bizi kabul etmiyordu özel çocukları. Araştırmalarım esnasında SOBE'nin açılacağını duydum ve havuzunun olduğunu duydum. SOBE'ye ilk müracaatımı yaptıktan sonra bizi değerlendirmeye çağırdılar ve yüzmeyle başlamak istediğimizi söylediler. Memnuniyetle kabul ettiler. Başladık biz yüzmeye.
Biz Alper'deki cevheri, yeteneği keşfettikten sonra onu branşlaştırmaya, yüzme branşında lisanslı sporcu olarak yetiştirme hedefine vardık. Hocamızla birlikte planlamaları yaparak Alper'e bağımsız yüzmeyi öğrettikten sonra artık stillerle daha etkili bir şekilde yüzme branşına yönlendirdik.
Yaklaşık 9 ay falan olması lazım. Tam emin değil, bir sene sonrası falan. Hocamız bizimle yarışmalara gitmek istediğini söyledi. Çok şaşırmıştım o esnada. Çünkü böyle bir sonuç beklemiyordum gerçekten ben hiç. Gittik ve ilk yarışmamızda üçüncülük derecesiyle ayrıldık biz. Tabii bu esnada bizim hayallerimiz başladı. Çünkü böyle bir şey beklemiyorduk biz.
Sene içinde düzenlenen müsabakalara katıldı Alper. İlk başta bölge şampiyonasında kendi yaş kategorisinde dereceler elde etti. Daha sonrasında il şampiyonasına döndü. İl şampiyonasında dereceler elde etti. Ama bu dereceleri Türkiye şampiyonasına gitmeye yeterli değildi. Biz ders saatlerini, programlarını değiştirerek farklı havuzları da kullanarak yarı olimpik ve tam olimpik olmak üzere Alper'in gelişiminde katkıda bulunduk. Alper'in yaşı ilerledikçe hızlanmaya başladı. Yavaş yavaş Türkiye derecesini yakalamaya başladık.
Milli sporcu olabileceğini öğrendik. Tamamen yolumuzu artık bunun üzerine çizmeye başladık. Her yıl il birincilikleri ve Türkiye derecelerimiz oldu bizim. Alper yetenek sınavıyla alınan bir okul, spor lisesi ve burayı kazandı. Milli takıma gireceğimize inanıyorum bu yolda. Ve Alper'in kendi hedefleri var milli takıma girdiği zaman.
Hocamızın yönlendirmesiyle aileye kendi gittiği okulun beden eğitimi öğretmenini tanımasıyla birlikte ricada bulunduk. Dedik hocam hani okul sporlarına da kayıt yapar mısınız diye. Çünkü biz okul sporlarına faaliyet göstermiyoruz. Kulüp düzeyinde yarışmalara katılabiliyoruz. Hocadan rica ettik. Hocamız da kabul etti. Ama hocamız ilk başta Alper'in yüzdüğünü sadece yüzüyor olarak bakmış. En son yarışmaya götürdü. Hoca şunu dedi. Alper dedi bir çıkış yaptı dedi.
Rüzgar gibi dedi gitti dedi. Ben hiç beklemiyordum Alper'in ama biz Alper'den hedeflerimiz var. Bekliyoruz.
Bu yolu çizen, bize vesile olan SOBE'ye ve antrenörlerimize çok teşekkür ediyorum. Her zaman desteğini bizden esirgemedi. İnşallah bu saatten sonra da esirgemezler.
Alper gibi birçok çocuğumuz var. Yaklaşık olarak 40 tane lisanslı sporcumuz var. Bu çocukları hiçbir zaman bir yerlere dahil etmediler. Bu çocuklar yapamaz, edemez. Biz bu ön yargıyı yıktık SOBE Vakfı olarak. SOBE Vakfı olarak da kulüp de kurduk. Ve sene içinde düzenlenen müsabakalara 40 tane sporcumuzu yarışlara götürüyoruz. Her branştan Türkiye Şampiyonası'na katılan sporcularımız, öğrencilerimiz var. Biz artık sporcumuz diyoruz onlara çünkü onlar lisanslı bir sporcu. Bu çocuklarımız başarı elde ettiği kendi çocuklarımız gibi mutlu oluyoruz. Aynı mutluluğu yaşıyoruz biz de. Yani kendi çocuklarımız için neyi istiyorsak biz buradaki bütün çocuklarımız için SOBE Vakfı olarak aynı hedefleri, aynı başarıları gözetmekteyiz. Elimizden geldiğince en iyisini yapmaktayız. Alper şu anda yüzmeye hazırlanıyor. Birçok madalyası var. Ben inanıyorum ki milli takım barajında yakalayacak, milli takıma da girecek ve ülkemizi en iyi şekilde de temsil edecek. Sadece Alper değil, olanak verdikçe bu çocukların başaramayacağı, üstesinden gelemeyeceği durumlar yoktur. SOBE Vakfı olarak bu çocuklarımıza, sporcularımıza yardımcı olmak için elimizden geleni yapacağız. SOBE Vakfı hiçbir zaman eksik olmasın. Daima bu çocuklara yardım etsin.